Time to move to the boombox groove.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte oyuna gelebilecek özelliklerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar kulüp dağıttım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar ilk olarak Brawl TV'ye mi gireyim? Ya da küçücük bir şey varsa arkadaşlar onu izleyelim. Evet, yokmuş. Arkadaşlar ben Brawl TV'ye gireyim o zaman. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar neyse bunu oynayayım. Şimdi arkadaşlar oyuna gelebilecek güncellemelerden bir tanesi arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars oynuyorduk. Bir tanesi arkadaşlar skinlerden arkadaşlar Piper'ın kostümü kaldırılabilir. Arkadaşlar kaldırılabilir. Arkadaşlar bir de arkadaşlar Sakura Spike kesinlikle kaldırılabilir. Çünkü arkadaşlar onlar bayağı eski. Şöyle gidelim. Evet. Ah. Ya. Ya. Ay ay ay. Arkadaşlar başka üf, fena kaçtı Piper. Arkadaşlar oyunda oyunu kazandım. Arkadaşlar oyuna başka gelebilecek bir şey şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki elmasların arkadaşlar fiyatı arttırıldı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar altınların da arttırılması gerekiyor. Bu gelebilir arkadaşlar. Ben bunu deneyeceğim ya. Bir de arkadaşlar artık arkadaşlar kutulardan elmas çıkacak. Yani elmaslar şu an kutulardan çıkıyor fakat bonus ödül gelirse onu da çok nadir çıkıyor.
Arkadaşlar, evet. Bunu test etmenize gerek yok. Arkadaşlar, bu gelebilir. Sonra arkadaşlar ben unuttum ya. Bir de arkadaşlar Colette geldiğinde herkes Colette'i çok kötüydü. Ama arkadaşlar Colette'in gücü arttırıldı. Arkadaşlar normal vuruşunda bir değişiklik yok. 200-200 vuruyor. Bu birazcık kötü. Kaybettik. Bu da kötü oldu. Ben Brawl TV'ye gireyim ya. Brawl TV'ye de girmiyor ki. Heh, girdi. Arkadaşlar başka bir şey. Savaşçılarda Piper'ın kostümü kalkabilir. Ve Spike'ın kostümü kalkabilir. Arkadaşlar bir de arkadaşlar 6 ile mega kutu almak mesela. Arkadaşlar mesela burada şu an elmaslı olan arkadaşlar altınla da olabilir. Arkadaşlar burada gelebilir. Ne bir tane kutu mu açıyoruz? Aynen. Kutu açıp arkadaşlar Piper çıkartırsak çok güzel olur. Ama arkadaşlar hemen oynamam lazım. Ve kazanmam lazım. Bir dakika. Aa, şey arkadaşlar Pokestar. Evet arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar şu an gelebilecek şeyler konusuna boş verdim. Normal oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de arkadaşlar Rosa'nın arkadaşlar hiçbir kostüm yok. Yani belki eskiden vardı da kaldırıldı, bilmiyorum. Arkadaşlar Rosa'ya kostüm gelebilir. Ve arkadaşlar benim şu an kazanmam lazım bir şekilde. Hayır. Çektim az kalsın. Bak tuzak koyuyor. Bu bana kafayı taktı, tamamdır. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kazandık. Evet ve kutu açabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, oranı açacağım. Büyük kutu. Evet, destansı çıkma oranı çok yüksek arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar geliyor mu? Ya arkadaşlar ya. Bunlardan hiçbir şey çıkmıyor. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.